Evet, elli birinci dersin çekimine başlayalım. Ez-Zeytül Ham. Bunu YouTube'a yük- yükleyeceğim inşallah. Evet, kelimelerimize bakalım. Bilmediğimiz kelimeler, yeni kelimelere veyahut da önceden girdiyseniz tekrar olmuş olacak. yirmi yirmi beş dakikada inşallah çekmeyi düşünüyorum. Sonra diğer derse devam edeceğiz. Ez-Zeyt petrol demek buradaki anlamı. Mütefavitetün farklı, değişik demek. Kibritül kibritit el hidrojen, hidrojen sülfür demek. El ma'mel fabrika, atölye. Et-dağtul et-dağtul ali dağıt basınç demek. El ali yüksek, et-dağtul ali yüksek basınç. Merafiku haknil gaz, gaz toplama tesisleri. Dediğim gibi hak aynı zamanda e, şırınga veyahut da iğne yapma anlamına da geliyor. Çünkü gazı da böyle şırıngavari bir şeyle pompaladıkları için ya da böyle depoladıkları için hakın kelimesini kullanıyorlar yani. Sıkıştırıyorlar çünkü gazı sıkıştırarak e, şırıngavari bir şeyle, bir depoyla gazı sıkıştırarak tu, ne yapıyorlar? Depoluyorlar, topluyorlar. Mekâmünü zeyti yani petrol kuyuları demek. Tilkaiyen otomatik olarak kendiliğinden anlamına geliyor. Mürekkep bileşik demek. Feraze yefrizu ferz sınıflandırmak, ayırmak, seçerek ayırmak. Buğye amacıyla, gayesiyle demek. Dakka yedukku dakhun pompalamak veyahut da fışkırtmak demek. Meamil terkiz, meamil normalde fabrika demek. Burada tesis anlamında da kullanabiliriz. Meamil terkiz yoğunlaştırma, e, tesis. Merkez kelimesi mesela buradan gelir. Merkez. Terkiz de bir şeye oda, odaklanmak, bir şeyi bir yere odaklamak anlamına geliyor. Evet, devam ediyoruz. Okuyalım bakalım. Yalnız bu okumayı biz hazır tercümesinden yapalım. Şuradan biraz yaklaştıralım. Evet. Ez-zeytul kham. İnne zeytel khame fi haletihi tabiiyyeti sailun yahtevi ala kemiyyatin mütefavitetin min maddeti kibritil hidrojen es-sammeti kema yahtevi ala gazin tabiiyyin ve nisbetin minet televvüthat. Ve leda vusuliz zeyti ilel ma'meli yufsal anhu'l gazu zu't-dağtil ali.
Ve yurselu abral enabibi ila merafiqil hakni lil gazi alleti tu'iduhu bidevriha ila batinil ardı lil muhafazati ala dağti fi mekamin zeyti. Ve fi vakti nefsihi tufsalul gazatu gazatu ذات الضغط المنخفض تلقائيا ليجري تحويلها إلى مركب مركبي البروتان والبوتان في معمل فرز غاز البترول السائل وذلك بغية بيعهما منفصلين أو ممزوجين بالزيت الخام. Evet. Diyor ki inne zeytel khame, ham petrol, fi haletihi tabiiyye, yani normal şartlar altında, yani buna N Ş A da derler. Normal şartlar altında. N Ş A'da N Ş A'da sailun bir sıvıdır. Evet, bir sıvı, akışkan bir maddedir. Nasıl bir akışkan maddedir? Yahteyi, bakın sıfatı geliyor. İşte ihtiva eden. Neyi ihtiva eden? Ala kemmiyatin mütefavitetin. Değişik değişik miktarda, değişken miktarlarda, değişen miktarlarda ihtiva eden. Ne ihtiva eden? Min maddetil kibritil hidrojen essâmme. Toksik, yani zehirli bir madde olan hidrojen sülfürü ihtiva eden bir sıvıdır. Başka ne ihtiva ediyormuş? Keme, bunun yanında yahtevi içeren ala gazin tabiiyyin, doğal gaz ve nispeti mine televvüsat, bunun yanında doğal gaz ve belirli bir nispette, belirli bir oranda televvüs içeren, kirlilik içeren bir sıvıdır diyor. Velede felede vusuli zeyti ilel ma'meli yufsal anhul gazu zü't-dağtil ali. Velede dığında demek. Vusuli zeyti, yani petrol ulaştığında, nereye ulaştığında? İlel ma'meli, yani tesise ulaştığında yufsalu ayrılır. Ne ayrılır? Anhu, ondan ayrılır. Ne ayrılır? El gazu, gaz ayrılırmış. Nasıl gaz? Düttağtil ali, yüksek basınçlı gaz ondan ayrılır. Yani neden? Ham petrolden. Yani ondan dediğine Ham petrolden ayrılır. Bunun rengini değiştireyim. Bir de italik yapayım. Rengi ne olsun? Kırmızı olsun. Evet. Ondan yani ham petrolden ayrılır. Evet. Ve yurselu ayrıtı ayrılıyor yani ayrılması sağlanıyor. İşte çeşitli işlemler yapıyor. Isıtılıyor mu artık ne yapılıyorsa bir şekilde çeşitli kimyasal işlemler yapılıyor ve gaz ham petrolün içerisinden çıkartılıyormuş. Ve yurselu gönderilir. Abral enabibi yani borular aracılığıyla gönderilir. Nereye? İle merafiki haknil gaz. Gaz depolama tesislerine gönderilir. Nasıl gaz toplama tesisleri? Elleti işte şöyle şöyle olan gaz toplama tesislerine. Tu'iduhu onu iade eden bir devrihe sayesinde kendisi aracılığıyla kendisi tarafından diyelim. Kendisi tu'iduha kendisi tarafından geri gönderen. Evet, kendisi tarafından geri gönderen. Elleti tu'idu bi devri ile batın ardı. Yani kendisi tarafından yer altına geri gönderilen. Niçin? Lil muhafazati alet dağıtı. Basıncı korumak için. Basıncı ne yapmak için? Korumak için. Çünkü basıncı korumazsak ne olur? Korumasalar ne olur? Gaz uçar gider. Basınç altında olmazsa fazla miktarda gaz almaz. Az alır. Onun basıncını yüksek tutmaları lazım ki e, daha fazla miktar. Yani bizim tüp evlerde kullandığımız tüp mesela öyle bir şeydir. İçerisinde yüksek basınçlı gaz vardır yani. O gazı dışarıya aldığınız zaman belki bir apartmanı dolduracak kadar gaz vardır. Ama onu sıkıştırarak ne yapıyorlar? E, muhafaza altına almış oluyorlar, korumuş oluyorlar. E, taşınabilir, satılabilir, evde kullanılabilir hale getirmiş oluyorlar. Onu sıkıştırıyorlar yani o tüp gazın tüpün içinde sıkıştırılmış, sıvılaştırılmış gaz var. Onu demek istiyor.
Peki bu e, basınç neredeymiş? Fi nerede ya daha doğrusu korumak için? Fi mekaminil ardı. Evet. Petrol yataklarında basıncı korumak için gönderilir. Tesislerine petrol yataklarında basıncı daki basıncı. Evet. Nereye gönderiliyor? Yer altına gönderiliyor. Yer altında ne var? Petrol yatakları var. Oradaki basıncı korumak için evet gönderilir diyor. Herhalde öyle bir şey. Yani ham petrol boru hatlarıyla depo, e, gaz depolama tesislerine gönderilir ve böylece buradan yeniden yer altına enjekte edilerek petrol rezervlerindeki, petrol yataklarındaki basıncın korunması sağlanır diyor. Basıncın korunması sağlanır diyor. Evet. Ve fi vakti ve fil vakti nefsihi, aynı zamanda tufsalu ayrıştırılır. El gazatu gazlar ayrıştırılır. Zâtu dağtil munhafidi, yani düşük basınçlı gazlar ayrıştırılır. Şimdi yüksek basınç gerektiren gazlar varmış demek ki, bir de düşük basınç gerektiren gazlar varmış. Evet, öyle diyor. Nasıl ayrıştırılırmış? Tilkaiyen, otomatik olarak ayrıştırılırmış. Niçin? Liyecriye tahviluha. Yani dönüştürülmesi gerçekleştirilmek üzere. Nereye dönüştüreceklermiş bu alçak basınç gerektiren gazları? İlâ mürekkebeyil propan ve botan. Propan ve bütan bileşiklerine dönüştürmek üzere. Nerede? Fi ma'meli ferzil petrol sail. Fi ma'mel tesisinde ferzi gazil petrol Ferz ayrıştırmak demek. Gazil petrol, petrol gazı ayrıştırma tesisi. Essail akıştır, akışkan yani sıvılaştırılmış petrol gazı ayrıştırma tesisinde diyor. Propan ve bütan bileşiklerine dönüştürülmek üzere ayrılır. Propan dedikleri de herhalde zannedersem çakmak gazı. Tam bilmiyorum ama evet, soralım bakalım. Propan. Evet. Bütan, propan. Evet, bunlar çeşit çeşit. Kimyacı değilim, anlamam. Evet. Çeşit çeşit gazlar. Şunu kapatalım. Allah Allah. Hı, bunu yapmıyorduk. Bunu yapıyorduk. Evet. Ve fi vakt nefsihi tufsalul gazatu zatu dağtil munhafizeti tilkaiyen liyecriye tahviluha ila mürekkebeyil propan, propan ve bütan fi magmeli ferzi, ferzi gazil petrol sail, yani aynı zamanda düşük basınçlı gazlar sıvılaştırılmış petrol gazını ayırmak için yok ya. Yok ya. Evet, sıvılaştırılmış tesisinde propan ve bütan bileşiklerine dönüştürülmek üzere otomatik olarak ayrıştırılır diyor. Tesisinde propan ve bütan bileşiklerine dönüştürmek üzere otomatik olarak ayrılır. Evet, o tercümeyi düzeltmiş olduk.
Evet. Ve zâlike buğyeti bey'ihimâ munfasileyni ev memzuceyn bizeytil ham. Ve zâlike buğyetu bey'iha, yani satış amacıdır. Bu ikisinin satış amacıdır. Nasıl satış amacıdır? Munfasileyni, ayrı ayrı, ev memzuceyni veyahut da karıştırılarak, neyle? Bizeytil ham, yani ham petrolle karıştırılarak satılmasının içindir diyor. Bunun amacı budur diyor. Öyle diyor. Evet. Ve ba'de zâlike, bundan sonra feyne kısmen minel gazi el mütebakki, kalan bazı kısım gazlar. Nerede kalan bazı kısım gazlar? Gazlar fi zeytil ham, yani ham petrolde kalan bir kısım gaz ya da gazın bir kısmı e yudahhu, pompalanır. Yani boşaltılır, gönderilir. Nasıl gönderilir? Abra şebeketin, ağ yoluyla. Ne ay, ne ağıymış, ne ağıymış bu? Ee, min hututil enabib, yani petrol hattı, boru boru hatları ağı vasıtasıyla gönderilirmiş. Nereye gönderilirmiş? İle meamili terkiz, yoğunlaştırma tesisine gönderilirmiş. Niçin gönderilir? Li izaleti kibrit el hidrojen. Yani hidrojen sülfür uzaklaştırmak, içerisinden çıkarmak için, minhu içerisinden hidrojen sülfürü çıkarmak için. Niçin e, hidrojen sülfürü çıkarıyor peki? Hidrojen sülfürün çıkarılmasının amacı nedir? Liyusbiha zeytu lhamu. Ham petrol olsun diye. Ham petrol ne olsun diye? Kul hulven, tat, daha hu, tatlı olması için. Tat, daha değil de tatlı ve demek ki acıymış yani, herhalde böyle ekşimsi veyahut da öyle bir kokusu var demek ki. E, ve ekstra salahiyeten ve belki göz yaşartıcı gazlar gibi bir şey. Veya e, ekstra salahiyeten daha uygun. Niçin daha uygun? Lil istimal, yani kullanıma daha uygun, yani tatlı ve kullanım için daha uygun hale gelmesi için hidrojen e, sülfürü çıkarmak, içerisindeki hidrojen sülfürü uzaklaştırmak amacıyla konsantrasyon yoğunlaştırma tesisine E, boru hatları ağı vasıtasıyla pompalanır diyor. Evet, böyle bir şeyler diyor. Evet. Bunu yazalım ham petrol diye. YouTube diyelim hatta buraya da. otuz bir sıfır beş iki bin yirmi üç. Bu resmiyette on yedi on beş dersiydi. Hatta şuraya son diyelim. Son olduğu belli olsun ki bunu yükleyelim anlamına geliyor. Evet.